Do you want me or do you not? I heard one thing, now I'm hearing another. Dropped a pin to my parking spot. The bar.
Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi ve ben kütüphaneye gideceğim. Ondan önce bir ufak makyaj yapacağım. Makyaj yaparken de size biraz konuşayım istedim. <sighs> Nefes nefese kaldım. Ve bugün bir tuhaf hissediyorum açıkçası. Yani neden olduğu bilinmez. Gerçekten bir tuhafım. Sabah üniversitelere baktım. <clears throat> Ve arkadaşlar Bahçeşehir Üniversitesi'ni <laughs> istedim. Çok korkuyorum arkadaşlar. Ben gerçekten <laughs> abartı korkmaya başladım. Bilkent belki olabilir. Yani ama Ankara'ya gitmek istemiyorum. Ya ben Ankara'da mutlu olmayacağımı biliyorum çünkü hiç yani hani mutlu olmayacağım Ankara'da. Bu benim için bir gerçek. Net yani kesin. Gerçi bu kadar da net konuşulmaz. Çok büyük konuşmaya da gerek yok ama Ankara'da mutlu olacağımı düşünmüyorum. Onun için İstanbul'daki üniversitelere bakıyorum genel olarak. Özellikle Ege, İzmir düşünmüyorum yani. Hani orayı direkt istemiyorum bile hatta. Çünkü ben çok sevmiyorum. Ee, lütfen İzmirliler ya da Egeliler bana genel olarak alınmasınlar. Tabii ki tutarsa giderim. İşte tutarsa da zırlayıp ağlamam. Buymuş der giderim yani. Psikoloji istiyorum zaten. Psikolojide olan ilk isteğim Özyeğin de ama Özyeğin şehri çok uzak ve Özyeğin'in şehri uzak olması benim psikolojimi bozuyor. Çünkü ben zaten şu an yaşadığım yani aile evim zaten şehirden <laughs> uzak. Şehirden uzak bir yerde yaşıyorum ve bu beni çok zorluyor. Yani en ufak bir buluşmada benim bütün günümün gitmesi gerçekten çok sinir bozucu bir şey. Onun için ya ben gerçekten şehrin merkezinde okumak istiyorum. Yani olanaklarından, gelişmişliğinden, işte akademik başarısının tamamen dışında düşündüğüm şeyler bunlar. Akademik başarısı olarak Türkiye'de birinci Koç Psikoloji, ikincisi Bilkent, üçüncüsü Özyeğin, dördüncüsü TOBB, TOBB mu? TOBB'un neden e, iyi olduğunu anlamadım. Ankara'da bir özel üniversite. Ondan sonra şey, sonra da zaten Bahçeşehir. Devlet olması ya da özel olmasın gibi bir derdim yok. Sadece yani hani hangisi sıcak gelirse. Gerçekten Allah'ım o kadar çok dua ediyorum ki lütfen siz de bana dua edin. Ya ben sanki bu sene sınava girecekmişim gibi hissediyorum. Ya öyle bir şey yok bre gerizekalı. Daha iki yılım var. Biraz yüzümüzü toparladık. Şimdi üstümü giyinip çantamı hazırlayayım, sonra çıkalım.
Please Don't try to find me through my dealer. He won't pick up his phone. Please don't try my father either. He ain't been home for
Gençler selam. Kütüphaneden eve geldim. Saat şu an yedi ya da sekiz olması lazım. Ee, eve geldim, duş aldım. Şimdi eve misafir geliyor. <laughs> Onun için bir şey yapamayacağım. Eğer normalde olsa şu an Salih'in programını hazırlayacaktım. Şimdi gidip Salih'e demem lazım. Kanka yapamıyorum diye. Kütüphanede çok durdum bu arada. Ve sadece matematik çalıştım. Ee, sin, kos, kotan, kosekant, sekant bitirdim. Çok şükür. Yani yapamadığım sorulara da baktım. Ondan sonra yarın şimdi bu üçgenlere falan filan bakacağım. Belki de yarın T Y T çalışırım. Yarın da zaten sizinle beraber geçireceğim. Şimdilik böyle. Akşam bir şey çekebilir miyim bilmiyorum. Çünkü amcamlar yatıya kalacaklar. Falan fito. Öyle gençler. Başka da bir şey yok. Ee, şekerim düştü. Çok sıcak daha var. Şimdi size bir şeye şikayet edeceğim yine. Sanki siz beyaz masaymışsınız gibi davranıyorum. <laughs> Neyse. Ee, kütüphanenin önünde otobüs bekliyorum. Zaten gelmedi on beş dakika. Ondan sonra şey... Otobüs geldi, durmadı ve o kadar dolu da değildi yani. Binilebilirdi. Sonra ben de sinirlendim ve yürümeye başladım. Ve yürüdüğüm yol otobüs yolu. Yani otobüs geçse göreceğim ama hiç otobüs geçmedi ve ben yaklaşık yirmi dakika, yarım saat falan yürüdüm. Zaten öldüm yani. Üstümde sivit vardı. Hava böyle sonradan esmeye başladı. İlk başta sıcaktı. Geberot oldum yani. Öyle arkadaşlar. Gençler selo. E, bu yataktan sabahtan beri hiç kalkmadım ve e, film izledim. The Intern izledim. O kadar tatlı bir filmdi ki gerçekten sakin, güvende hissettiren, böyle saçma sapan işte böyle şey e, entrika sahneleri falan çok yoktu. Onun için çok sevdim. Sakin bir filmdi yani. Şimdiki planım da arkadaşlar ders çalışmak.
This is my meal. I call this girl dinner. Girl, girl dinner.
Selam gençler. Akşam saat sekiz oldu. En son size neyi gösterdim ben? Film izlediğimi gösterdim. Saat iki idi. Ben de dedim ki akşam kütüphaneye gideceğim. Aynen, bayağı gittim akşam <laughs> kütüphaneye. Saat şu an sekiz ve aslına bakarsanız yapmam gereken bir şey yok. Yani hani dün zaten yapacağım her şeyi yaptım. Ee, fakat şöyle bir şey var. Ben eğer pazar günleri akşam full telefona bakıp işte full TikTok izleyip yatarsam sabah hiç uyanmak bile istemiyorum. Ve pazartesi günüm genellikle bunun için kötü geçiyor. Bundan mütevellit e, masanın başında oturuyorum ve ne yaptığım önemli değil. Bir şeyler yapıyorum yani genel olarak. Masanın başında olmak beni daha diri tutuyor. Size dün kullandığım kaynakları falan göstereceğim. Çünkü fark ettim ki hiçbir şey göstermedim dün ve böyle ders videosu mu olur kardeşim, olmaz. Şimdi hemen göstereceğim, bekleyin. Ne kullandığımı göstereceğim.
Bunu zaten görmüşsünüzdür. Bu bilgi sarmal matematik kullanmaya başladım. Biz derste bunu kullanıyoruz. Aydın'ın ders işleyiş modülleri olarak geçiyor. Böyle üç fasikül ve bu çok güzel. Mesela konuyu hoca anlatıyor. Sonra buradan soru çözerek gidiyoruz ders işleyiş modülünden. Ondan sonra da buradan test çözüyorum üstüne eve gelip. Tabii şöyle, bu kitabı daha yeni aldığım için henüz eve gelip test çözme sekansı <laughs> gerçekleşmedi ama gerçekleşecek. Zaten geldiğimiz yere kadar olan yerleri dün bitirdim. Ee, bu kadar. Yani onun için yarın devam edeceğim yani oradan full. Coğrafya için şunu aldım. Ee, dedim ki bir elimde kaynak olsun ve onu on ikinci sınıfın sonuna kadar kullanayım ve en mantıklısı bu geldi. Zaten çok güzel anlatıyor. Yani hani C K'nın üstüne zaten tanıyan var mı sanmam. Çok güzel anlatıyor. E, derste hoca işlerken ben buradan altını çiziyorum. Eve gelip okumasını yapıyorum sadece. Bu sayede aklımda kalmış oluyor ve gerçekten güzel bir kitap yani. Gerçekten seviyorum bu kitabı. Çok beğendim. T Y T'si de hatta kesin alınabilir bir kitap. Sonra T Y T'de de bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu zaten size yaz saatinde göstermiştim diye hatırlıyorum. Çok çıtır gidiyor bu. Buna problemlerdeyim. Ee, Allah nasip eder de <laughs> bitirirsem. Tarihte de şöyle yapıyorum. Ee, bizim hocamız derste not aldırıyor. Çok temiz bir şekilde not aldırıyor. Ve hani onu yazıyorsun, zaten yazarken dinliyorsun. Sonra eve gelip okuyorsun ve okey tamam bitiyor yani, kapanıyor iş, bu kadardı. Gereksiz stres olun. Bunu zaten bu video içinde yüz kere söylemişimdir. Bir önceki videoda da söyledim galiba ben bunu. Ve e, fark ettim ki gerek yok. Çünkü aslında şöyle, yani stres olunabilir tabii ki. Çünkü dokuz ve onum aşırı sağlam temelli doksan sekiz ortalamalı falan geçmedi. E, ve O B P'mden biraz korkuyorum açıkçası. Ama eşitçi olmam beni biraz daha rahatlatıyor. Ee, bu bu sene T Y T yükümün kolay bir şekilde kaldırılabileceği anlamına geliyor. Ve bu kadar stres yapmanın gerçekten manasız olduğunu ve e, şimdi Özge her şeyi dine bağlı diyeceksiniz. <laughs> Özge'nin bağladığı her iki şey kapitalist sistem ve din. Ama benim inancıma göre teslim olmam lazım benim Allah'a. Ve bunun için bu kadar paniğin aslında bir manası olmadığını, çünkü biliyorsunuz ki God's plan is better than yours. Ee, böyle olduğuna inanıyorum. Onun için sakin olmaya çalışıyorum ve sadece dua ediyorum. İyi geçecek, her şey iyi olacak. Zaten önümde iki yıl var. Eğer şimdiden bu stresle başlarsam on ikinin sonundaki stresi düşürmek istemiyorum. Onun için hafta sonlarımı şöyle planladım, sözün özü. Cumartesi günü basabildiğim kadar basacağım. Çünkü çalışmaya başladığımda mola vermeyi hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yani hiç sevmiyorum gibi şöyle değil yani. Eğer mola verirsem, özellikle bir telefon molası verirsem ya da işte yatağa yatarsam falan uyurum. Ben uyurum. E, akşama kadar uyurum ve bir uyanırım ki pişmanlık içinde uyanırım yani. Onun için mola vermeyi sevmiyorum ve bir gün ders çalışılacaksa eğer o günü ders çalışmaya ayırmak istiyorum. Bunun için cumartesi ders çalışıp pazar günü genelde biraz daha rahat takılmayı düşünüyorum. Ezan okunmaya başladı. Aziz Allah. Ve bir film listesi oluşturacağım. Her pazar bir film izleyeceğim. Nasıl fikir? Harika olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Böyle. Ne fark ettim biliyor musunuz? Ben size demiştim ki okuduğum kitabı söyleyeceğim, kitabı söyleyeceğim. Ama kitap beni hayal kırıklığına uğrattığı için söylemedim yani. E, abarttığım kitap buydu. Aşık Şeytan. Şimdi şöyle, ben bu kitabın İlk başta neyinden etkilendim biliyor musunuz? Birinci ağız olmasından. Benim kitaplardaki en sevdiğim şey birinci ağızdan anlatılması. Çünkü üçüncü ağızdan anlatınca araya yazar da giriyor ve yazarın düşünceleri beni hoşnut etmiyor. Ben kitap okurken önemli olan şey benim onun hakkında ne düşündüğüm oluyor genelde. Onun için birinci ağızdan olmasını daha çok seviyorum. Birinci kişi anlatımlı kitapları ve bu direkt öyle başladı. Ve bunun hoşlandığım şeyi aslında değişik bir şey olması, yani adamın bir cine aşık olması, o cinin aslında şeytan çıkması vesaire. Ama benim ilk tahminlerim şöyleydi kitap hakkında. Şeytanla aşık olduktan sonra farklı boyutlara gerçekten gideceklerini düşünmüştüm. Ama gitmediler. Yani hani gitmediler ve e, bilmiyorum. Ve bu kitap iki sonlu. Yani İlk başta e, alternatif son yazılıyor. Sonra çok fazla beğenilmiyor. Biraz ham kalındığı söyleniyor. Sonrasında ikinci sonu yazıp biraz daha uzatıyor kitabı. Yoksa kitap elli sayfa olacaktı. Zaten yetmiş sayfa, yani çok da bir şey değil. E, ben kitabı bitirdiğimde genelde buraya tarihi ve e, hakkındaki düşüncelerimi yazıyorum. Diğer boyutlarda yaşanacak heyecanlar ararken her şey burada olup bitti. Sıkıcı son ama heyecanlı başlangıç. beş vermişim. Yani ilk başta ben buna ümidim sekiz vermekti ama gerçekten beş vermişim. Yani çok da şey değil. Ee, wow bir kitap değildi. Ee, şimdi ne yapacağımı bir düşüneyim. Sonra size anlatırım arkadaşlar. Ders programı da işte ona bir bakmam lazım. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar.
The day that I met you, I started dreaming. Now I write 'em down if I remember in the morning time. I don't know that much about Kingston, but I like the sound it makes when it starts pouring rain. I think that tonight I'll leave my light on, 'cause I get lonely when it's out, and I miss you right about now. Mm-hmm. Mm-hmm.
Eğer biraz e, konuşmamız gerekirse bu videoda hiç doğru düzgün konuşmadığımı fark ettim. Yani genel olarak arkadaşlar hafta sonlarım böyle geçiyor. Pek e, gezmeli tozmalı bir hafta sonu olmadı bu hafta sonu. Bilerek olmadı. Çünkü iki haftadır zaten evde durmuyorum. Bir önceki hafta Ankara'daydım. Ondan önceki hafta da neredeydim hatırlamıyorum ama evde olmadığımı eminim. Bu hafta bilerek dışarı çıkmadım yani. Böyle arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Bu arada tişörtümü ters giydim. Bakın. Bu tişörtümde postum var hatta. Ee, şey... Tişörtleri ters giymeyi seviyorum. Neden? Çünkü iki tişörtünüz olmuş oluyor. Böyleyken farklı bir tişört, önünde araba varken farklı bir tişört olmuş oluyor ve ben bunu bütün tişörtlerime yaparım. Bu da benden kalan bir alışkanlığınız olsun. Bir dakika falan bir günlük yazma moment yaşayabilirim. Çünkü aslında ben hafta sonu yazacaktım. Yani cuma günü planım bu, bu şekildeydi. Çünkü biraz yazmam lazım yani. <laughs> Ben edebiyatçı oldum. <laughs> Hayır. Abi bakın ben okey ben şiir yazmayı severim. Edebiyat triplerine girmeyi severim ama İnsanlarla bunu paylaşmam. Kendi kendime vibe'larımı, anladın mı? Çünkü abi bu trip o kadar iğrenç bir şey ki. Edebiyatçı, şiirci tipi böyle. Kafa ütüleyen tip. Gerçekten mide bulandırıcı. Ben mesela e, sadece çok yakınlarımın yazdığı şiirleri okumayı severim. Sadece onlar bana cringe gelmez. Onun dışında yani hani genel olarak bana cringe geliyor böyle şeyler okumak ya da bana şiir okunması falan. Abi <laughs> yani severim ama kendi dünyasında yazsın, kendi dünyasına yazsın. Beni alakadar etmiyor insanların şiiri. Onun için kafa ütüleyen tipleri sevmem. Bir de genel olarak öyle yani kafa, kafa ütüleyen tip sevmiyorum yani gençler.